Merhaba arkadaşlar. Bugün gözü kapalı challenge yapacağız ama Minel'i göstermeyeceğim. Canım öyle istiyor. Minel öyle istiyor.
Ben de istiyorum.
Hayır, görmemek istiyor. Şöyle gör. Ben gör.
Videonun en sonunda.
Evet. Öyle istiyor. Neyse. Ben nesneyi getireyim. En iyisi biz bir inceleyelim. Gözü kapalı çizelim. Burada boyamayacağız.
Sen gittikten sonra ben bakıyorum.
Kremi getireyim mi?
Hı. Ay Mahmut. Ay. Bu ne?
Beni çizsene, canım istedi.
Arkadaşlar bunu mu çizeceğiz Allah aşkına?
Arkadaşlar bundan Minel'de de var. Ben kendimkini aldım. Bir de bunların evi var böyle çantaya dönüşebilen.
Ama inceleyeyim ilk başta.
Evet. Ben zaten biliyorum, ben çok oynadığım için bununla.
İnceledim.
Şimdi ben yerimi ayarlayacağım.
Ben kare yapayım ilk başta.
Arkadaşlar kesin Minel'in resim becerisi çok iyi bu arada ya. Kesin geçemeyeceğim. Başlıyorum.
Arkadaşlar gözü kapalı kötü olursa da sayıyoruz yani. Gözü kapalı çünkü adı üstünde.
Mine arkadaşlar resim becerisi gözü kapalı bile o kadar iyi ki kesin beni geçemez.
Çizdim. Aa çok güzel olmuş. Bakayım seninkine.
Ya Minel kaydırdı.
Tamam, özür dilerim abi.
Ya arkadaşlar ya yeni kağıt, yeni kağıt, çabuk yırt. Yeni kağıt.
Tamam.
Yeni kağıt.
Nasıl yırtayım?
Attım oraya. Tutuştur at.
Ben sana özel bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Ama öyle bağırmayacağım.
Ne? Ha söyle. Arkadaşlar sır.
Bizim bir tane kedimiz vardı, onun öldüğünü söyledim.
Evet. Ben bilmiyordum ya. Üf ya. Üzüldüm biraz. Çok tatlıydı. İsmi Boncuk'tu değil mi? Çok tatlı.
Boncuk soyadı da Akçan.
E bana kağıt. Altında var.
Boncuk Akçan.
Ay. Bunu tekrar çiziyoruz. Arkadaşlar Emine elimi kaydırdığı için ben yerimi ayarladım.
Boncuk çok tatlıydı ya.
Evet.
Ben çizdim. Aa, çok güzel olmuş. Hadi Beltu sen de bitir. Aa bak hiç açmıyorsun gözünü. Nasıl çiziyorsun o kadar güzel?
Çok güzel. Harbiden seninki de çok tatlı olmuş.
Arkadaşlar benimki şurada. Şöyle.
Benimki de böyle.
Ay, dur.
İkimiz de ne kadar güzel çizmişiz ya.
<laughs>
Neyse.
Yetenek abi.
Neyse ben diğer nesnemizi getiriyorum.
Lütfen zor getirme, tamam mı?
Tatlı bir şey getireceğim.
<laughs> Top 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 yes. W W D D. Deniz dom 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 yes.
Yes yes. Şigidi W D. Deep deep skibidi dop dop dop.
Arkadaşlar getire getire onu getirmiş.
Yes yes skibidi W D.
Bel detaylarını da yapmaya hakkım var değil mi?
Yapabiliyorsun. Detayları da tabii ki yapacağım.
Ben karesini hazırladım. Hadi ben gözümü kapattım yapıyorum.
La beni bekle azıcık la. La azıcık bekle.
Hele altındaki şeyi çizmeye izin var mı?
Çizebilirsin. <laughs> Allah. Ben bitirdim. Çok tatlı yiyeceğim. Arkadaşlar şöyle göstereyim. <laughs>
Aa, benim de çok tatlı olmuş.
Şimdi ben diğer nesnemizi getireceğim.
Ben getirsem.
Tamam. Ben de bunu koyayım yerine.
Arkadaşlar Pikachu çizeceğiz.
Hemen bitmez herhalde.
Lan şu şeyle
Benim üstündeki ipini çizmeye hak var mı?
var.
Tamam.
Bir de kuyruğunu kesinlikle çizeceksin.
Biliyorum zaten. Hadi ben karemi ayarlayayım.
Ben de.
Tamam. Çizmeye başladım ben gözüm.
Ben de başlıyorum. Gözümü kapatıyorum arkadaşlar.
Bu arada hiç yalancı değildir.
Arkadaşlar kim Minel görmesin diye elimle kapatıyorum. Böyle kapatıyorum, gözümü de kapatıyorum geçiyor.
Evet, ben diğer videoda açmıştım. Ondan bana güvenmiyor. Yazıklar olsun yani. Çizdim.
Bitti.
Aa, çok güzel olmuş.
Aa, seninki de çok güzel.
Seninki unicorn'a benzemiş. Değil mi?
Evet. Arkadaşlar şu benimki.
Unicorn'a benzemiş.
Bu Pikachu.
Bu da benimki.
Bu da benimki. Benimki daha güzel.
Seninki unicorn.
Ha, sıradaki nesneyi de biz gidip seçelim.
Hop. Eşu getirelim mi eşu?
Yok olmaz.
<laughs>
Seçtim. Göster bakalım.
Şu.
Evet. Bu arada şu elindeki bileziğini falan da illaki çizeceğiz detayları. Yoksa kaybederiz. Tamam. Biz başlıyoruz. İnceleyelim bakalım. Çok tatlı bir balerin tavşancık.
Evet.
Bütün detaylarını çizmek zorundayız. Başlayalım. İlk önce yerimizi ayarlayalım. Ve çizmeye başlayalım. Bir dakika, ben tam inceleyemedim. Tamam.
Kim ağzı nasıl öyleymiş.
Lütfen bakma Beril.
Bakmıyorum ya.
Bakayım ağzı nasılmış.
Kopya çekme diye dur.
Ben niye kopya çekeyim? Arkadaşlar diğer videoda çektim diye kopya çekeceksin diyor. Ama o diğer videoydu Beril.
Evet. O yüzden o videoyu yüklememiştim ama ben. Gıcık olmuştum, yüklememiştim. Şöyle ayağındaki ayakkabıyı da yaptım. Bitti. Arkadaşlar o kadar güzel yapmışım ki. Hemen göstermek istiyorum. <gasps> Şunun şu alttaki güzelliğine bakın. Minel bak. Benimkine. İkimiz de ben gösterdim, sen de göster. Çok güzel yapmışık biz bunu. Hadi biz diğerini seçelim, gel. Minel gel.
Seni ağzına tüküreyim. Teyze bir güne 20 kilo verdim.
Çok kolay. Evet ya. Arkadaşlar bu da Evet ya. Hızlı hızlı. Bu olsun mu? Çok tatlı. Çok iyi. Ben ya bunu aldım.
Sonra bunu çizelim. Belki o yanında getirelim.
Arkadaşlar iki tane aldık, sonra da o şeyi çizeceğiz. Bakın. Gece, evet, ikisi de gece lambası.
Sonra da bunu çizeceğiz.
İlk önce inceleyelim. Koyup.
Bu benim lambam, o da onun lambası.
Tek tek ikisini de çizeceğiz değil mi?
Hı.
İlk önce benimkine başlayalım. Çünkü en tatlısı benimki.
Tam ortaya koy. Bakalım inceleyelim. Tamam.
Evet.
Kalem oluşturayım ben.
Oluşturdum bile.
Bu hemen bitecek gibi görünüyordu Beril.
Kopya çekmiş. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar böyle kopya çekmek için yapmıyorum. Size hareket yapıyorum. Sizi seviyorum. Neyse ben şu kopya çekmesin diye kapatayım.
Ben niye çekeceğim? Gözüm kapalı yapıyorum. Bitirdim. Aa, çok güzel olmuş. Beril. Bir bak benimkine. Arkadaşlar benimkini göstereyim ben. Bu arada. Herkes neden düşman?
İkimizin Minel bak bu annesi bu yavrusu. İkisi de çok uyumlu.
Buraya hamur silgi yapışmış.
Ben onu yaptım Minel, çıkarma.
Onu da mı yapacağız?
Şunun tatlılığına bak.
Onu da mı yapacağız?
Evet tabii ki. Şunu da yapacağız. Ya da onu yapmayalım. Dur bunu çıkaracağım. Ya bunu da yapmayalım, çıkarıver. Sen olmasını ister misin? Oynarsın. Ben bunu götüreyim.
Arkadaşlar.
Sonra da benim akıllı saatimi çizek mi?
Yok ya, çok kolay. Tamam ya, çizek.
Evet. Ya bu çok çok detaylı ya.
Şimdi ben kalemi oluşturdum.
Gözlerini falan yapmak zorunda mıyız öyle?
Kalemi çizdim ben.
Ben de.
Beril şöyle hatırlıyordum. Hani bunun gözleri gökkuşağı gibiydi ya.
Evet ben de öyle hatırlıyorum.
O gökkuşağını yapacak mıydık?
Evet böyle çizgi çekecektik böyle yerler.
Aa.
Unuttun mu?
Evet, bir şey olur mu?
Yapı var gözün üzerine direkt. Çözüm bul.
Tamam.
Sizi seviyorum. Mesela ben devam edeyim. Arkadaşlar gerçekten gözüm kapalı ya, hile yapmıyorum.
Ben öyle yapmasam olur mu?
Olur da bir de vücudunda kalpleri vardı böyle azıcık karnında.
Biliyorum.
Bitti. Lan yalama boya geldi lan.
<laughs> Geldi mi gerçekten?
Evet sildim.
Dur ben çiziyorum ama. Gösterme. Hile olmasın. Ay hile olmasın dedim. Bakmayayım. Zaten gözüm kapalı, nasıl bakacağım ki?
Arkadaşlar Mina şu an gerçekten onu da benim gibi gözü kapalı ve harika çiziyorsun Mina. Ve bitirdi. Mina bak.
Herkes neden düşman?
Neyse diğer resmi benim akıllı saatimde geçelim.
Hayır.
Bay bay.
Çok yoruldum. Yapmayacağım. Arkadaşlar hadi bay bay. Ben çok yoruldum. Ben videodan çıkıyorum.
Ama bu senin akıllı saatine.
Videodan çıkıyorum.
Ben kendinkini bulamadım. Seninkinden çizsem.
Videodan çıkıyorum.
Niye?
Çok yoruldum.
Ben kendinkini bulamadım da seninkini buldum. Seninkini daha çizebilir miyim? Evet. Niye çıkıyorsun?
Çıktım işte. Çok yoruldum.
Hı. Ama senin de kağıdın da olsun ne güzel. İşte sen de yap. Bak bu son. Hı. Peki. Arkadaşlar Mina videodan çıktı. Bu son olsun. Ben de bitireceğim. Neyse ya mutlu olalım. Boş ver. Benimkine de mi çizeyim? Neyse hadi. Ben çizerim. Ya kopya böyle şey yapmaya gerek yok. Neyse ben çiziyorum. Arkadaşlar hile yapmıyorum. Çiz çiz. Bir de şöyle yap. Gözüm kapalı gerçekten. Hile yapıyor demeyin lütfen. Çizdim. Güzel olmuş. Neykini de yapayım şimdi. Arkadaşlar anneannemle konuşuyorlar. Neyse. Arkadaşlar neyse. Ben de videomu bitireyim. Videomu eğer beğendiyse like atmayı unutmayın. Seviyorum. Ben iki. Minilinki. Bay bay.